Arkadaşlar, bugün sizlerle parkur oynayacağız. Parkur yapacağız. Easy'den başlamak istiyorum yani. Şu en kolayı sanırım. Bu ne? Bunların bir işlevi var sanırım. Şöyle şöyle. Buna da atla. Buna da atladım. Buna da atladım. Burası çok kritik. Burayı yapamadık. Durmak yok. Durmak olabilir ya. O kadar da değil. Durmak olabilir. Geçemiyorum oraya. Orada bir şey yapmamız lazım. Mesela buradan atladık ya. Direkt burada olmamalıydı böyle bir şey ya. Bu zor gibi. Buraya atladık. Ben niye ölmüyorum? Ya iyice bot olmaya başladım ya. Dur. Yapacağım. Şuradan burada değil ki. Böyle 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 atlayamadım. Yapamıyorum ya. Neyse bunu yapamadık. Nedir? Nether'a başlayalım. Bu daha zor. Arkadaşlar, yapamazsam sakın linçlemeyin lütfen. Hayır. Kardeşim, ben oradan oraya nasıl atlayayım? Bekleyip atlamak lazım. Oha. Bundan da çık. Bunu da yapamayacağız. Mario'ya geldik. Buradan nereye zıplayacağım? Mario en sevdiğim. Ama oğlum. Ben buradan buraya niye atlayamıyorum? Ha. Hayır. Bunu ben hiç yapamam. En zoru hangisi olur? En zoru şu. Yani ben şuradan şimdi Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Selam dileriz. Bu biraz daha basit. Bu biraz daha basit, evet. Ama yine yapamayacağım. Ya space tuşum bozuldu. Şuradan şöyle, şuradan. What ne oğlum, çekil ekrandan. Hop. Arkadaşlar buradan direkt çık. Şu Aqua'ya girelim. Bu Aqua anladım. Anladım, Aqua'yı bayağı yaşatıyorlar. Hayır. İlk checkpoint'imizi aldık ilk defa. Hayır. Ya burada aşağıya düşeceğiz işte. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Hayır. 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 Çok ilerlemiştim. Bak, belli yerlerde beklememiz gerekiyor. Bunu kaçırma. Evet. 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 Hayır. Çok gitmiştim. Hayır, bir dakika olmadan ilk checkpoint'i aldık. Bu da bir şeydir yani. Bam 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 bam. Burada bekleyeceğiz. Checkpoint acayip ileride burada. Ölmek istemiyorum. Hiç durmadan yapabilir miyim acaba? Hiç durmadan yapmaya çalışacağım. Hiç durmamaya çalışıyorum. Yaptım. Hiç durmadan. Hiç durmadan yapmak gerekiyor demek ki. Ama şöyle dönerek yavaşlarız. Evet, az önce mesela ben şöyle yaptım. Burada durarak asla yapamayız. Şöyle mesela. Şöyle, şöyle. Güzel, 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 güzel. Hayır. Hayır ya.
Moralim çok bozuldu şu an. Şu aşağıda yazan 11 ölüm sayımız. Biraz daha yavaş doğru ilerleyeceğim. Biraz yavaş ilerlediğimde çok yavaş, hızlı ilerlediğimde de çok hızlı ilerliyorum. Hayır ya. Bu arada yapılar çok güzel olmuş. Ya durmadan yapacağım. Durunca aklım dağılıyor çünkü. Yani düşünemiyorum sağlıklı. S'ye son anda basacaktım ya. Eğildim. Eğilince daha pis kayıyoruz. Hayır. Bu parkuru bitireceğim. Hayır. Uf, bu kıl payı geçiyorum. Hayır. Hayır. Oraya atlarsam 3. checkpoint. Yes. 4 checkpoint varmış zaten. Arkadaşlar. Şöyle bitireyim. Bunun altında da mı var? En sonuna kadar. Bam. Bam. Buradan buraya atlayamıyorum. Bir şeyler oldu. Dur. Öyle. Tamam. Yapacağım şimdi, izleyin. Hem de F5'te yapacağım. Gelin lan buraya. Yapacağım burayı. F5'te yaptım. Tüm checkpointleri bitirdin dedi. What, çekil. Ağzına girdik, bitirdik. İşte bu. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir turda Bedwars atalım. Bir Bedwars da atalım. Solo. Solo duo quad. Merhaba. Da selamun aleyküm selam. Duo. Girdik duoya. Kimse yok. Neden?
Neden yok? Aha, bir kanka geldi. Messi'ye benziyor herhalde. Messi herhalde. Ama bay bay. Doğuda adam yok ki. Bir gireyim tekrar. Yok oğlum, adam yok doğuda. Doğuda adam yok. O zaman bir solo girelim. Soloda da mı adam yok? Aha, gelmeye başladılar. Bir tane daha geldi. 4 oldu. 8 kişi yetiyormuş zaten. Kimse takım seçmedi. 2 kişi olduk. Burada bir iki daha 3 kişiyiz galiba. 3 kişi de oynayabiliriz. 3 kişi de oynayabiliyoruz. Uf. Yani ne kadar az kişi olursa aslında o kadar karıma. Çünkü süre de saymaya başladı. Ben buradaki çoğu görevi bitirdim zaten arkadaşlar. Siz de bu görevleri bitirmek istiyorsanız play.minemalia.com'a hemen sunucuya giriş yapın. Sunucuda her gün günlük ödüllerinizi alın. Bedwars, Survival, Towny, Skyblock, One Block, Skywars, Kit PvP ve daha binlerce değil ama çoğu şeye girebilirsiniz. Hadi bakalım. Reklamımızı da yaptığımıza göre burada ikili ikili mi veriyordu? Evet. Yanımda biri var mı? Şu an onu merak ediyorum. Yanımda sarı var, oyunda değil, yeşil var. Yeşil oyunda ama. O zaman ben direkt burayı bir güçlendireyim yatağımı. Yatağımı güçlendirdikten sonra ortaya gidebilirim. Biraz yün, odun alayım bir de. Yani bir tarafı sağlam oldu diyebiliriz. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Evet. Evet, şimdi zümrütlere gitmek biraz zor. Ama gitmeye çalışacağım.
Elmastan yeşile gitmeye çalışacağım. Evet, elmastan yeşile gitmek daha mantıklı. Hem elmasları alırım hem de yeşile gitmiş olurum. Bir taşta iki kuş. Şurada bir tane de TNT. Bir tane de fireball. İki tane hatta. Yün almadım, bekleyin. Bekleyin beni, ben geliyorum. Buradaki sandığa da eşyalarımızı şunu da koyalım. Bir stack yeter sanırım. Yukarıda beklediğimiz yer gözüküyor. Eğer oynayabileceğim başka oyunlar varsa bunları da önerebilirsiniz. Ve iyi oynadığınız oyunları da söyleyebilirsiniz. Ben Brawl Stars'ı güzel oynuyorum gibi. Keskinlik alacak paramız var şu an. Şurada da bir tane operasyon çekiliyor sarıya ama sarıda zaten biri yok. Pembe geliyor. Pembe bize gelmeye çalışıyor olabilir. Yolumuzu büyütelim. Tamam. Keskinlik alacağım. Nerede? Team upgrade, keskinlik. Biraz da yün. Yün, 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 yün. Ve fireball. Daha yay da alayım. Güç bir yay. Arkadaşlar bunu böyle atıyorsunuz, tamam mı? Adam nereye attı? Bay bay oluyor. Ben yataksız oynamaya alışığım. Nasıl diyeyim, yatağı korumayı sevmiyorum. Ama bu sefer korumam gerekebilir. Yeşil. Pembe de direkt Avrasya Tüneli gibi yol çekmiş adam ya. Adam kıtaları birbirine bağlamış resmen. Neyse, ben şöyle bir siper yapacağım. O bana büyük ihtimalle fireball atmaya çalışacak. Bir elimde fireball'um, bir elimde yayım. Fireball alacak şu an.
Okum var, yünüm de var. İlk okla vurmayı deneyeceğim. Yeşil geliyor mu? Yeşil daha base'ini kaplıyor. Gel. Gel gel gel. Ben burada bekleyeceğim çünkü yeşil zaten bende gelecek kafa yok yeşilde şu an. Ben olsam direkt gelirdim. Fireball atacak bana ama doğru zamanı bekliyor. Şu an atarsa havaya uçarım. Yani hasar almam. Ya hasar alırım ama sadece hasar alırım. Boşuna fireball'umu harcamayacağım. Çünkü ben oraya gittiğim gibi çıkıyor mu? Ortaya mı gidecek? Gel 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 gel. Yanından geçti adamın ya. Şöyle. Bir etki olmuyor. Ice Bridge alırsa biz yanarız. O yüzden direkt yol çekeceğim. Ice Bridge almaması lazım. Bridge Egg de olabilir. Ama almaması lazım. Protection alabiliriz. Bu adam da ne yapıyor anlamadım ki. Ha sen kule mi yaptın kendine? Enayi ya. Neyi varmış bu elemanın, hiçbir şeyi. Yünüm çok az var. Protection alacağım şimdi. Zaten daha keskinlik alamıyoruz. Protection'da basacağım. Benim boşluğumu değerleyecek. Biricik alırsa her şey biter şu an. Yatağım kırılır. Bye bye. Oyundan çıktı adam. Şuradan, şuradan. Tamam kardeşim, sen bana böyle bir yün ver bayağı. Şunları da alalım. Hepsini şeye yatıracağım. 4 tane iyidir. 4 iyi.
Ortaya giriş yaptı adam. Adam God Bridge biliyor ya. Zaten base'im çok umurumda değil artık. Oo. Ne oluyor kardeş? Neyse, ben bayağı zümrüt toplarsam onu yenerim. Red'in hiç sesi çıkmıyor. Bed destroyed. Birazdan öyle bir ses gelecek. Nereden geliyor lan o? Ha, sen şuradan atıyorsun onu. Bir tane daha atsana. Ya. Neyse. Böylece size de vedalaşmamız gerekiyor. Görüşürüz.